Süheyda, biz yine şimdi şu sesi keşfedip öğrenmeye çalışacağız, tamam mı?
Tamam.
Ee, bu resimde ne var Süheyda?
Evet.
Ağaç var. O zaman burada ne yazıyor olabilir?
Evet.
Ağaç yazıyor olabilir. Peki bizim burada bildiğimiz bazı harfler var. Şu neydi?
A.
A. Bu neydi?
A.
Bu neydi? Burada ne yazıyor olabilir?
Evet.
Burada ağaç yazması için o zaman şunun ne olması lazım?
I.
Hı olması lazım, değil mi? O zaman bu sesin adı neymiş?
I.
H'mış. Aferin sana. Yaşar, resimde ne görüyorsun?
Bir.
Dil görüyorsun. Peki bizim burada bazı bildiğimiz harfler var. Bir de bilmediğimiz bir harf var. Onu keşfedeceğiz şimdi beraber. Ee, ne resmiydi bu?
Bir.
Dil. Peki biz şunu biliyoruz. Bunun adı neydi? Şu noktalı harfin adı?
İ.
İ. Yanındaki ikisini birleştirirsem ne olur?
Hı. İl.
İl olur. Peki o zaman bunun dil olması için bu harfin adının ne olması gerekiyor?
D.
D olması gerekiyor. O zaman bu harf D ise burada ne yazıyor?
Bir.
Dil yazıyor. O zaman bizim bu harfimizin adı neymiş?
D.
D'mış. Aferin. Reyhan, şimdi seninle yine yeni bir ses daha keşfedeceğiz. Ee, gördüğün resimde ne var? Bu ne resmi Reyhan?
Cami.
Cami resmi. O zaman aşağıda ne yazıyordur?
Cami.
Cami yazıyordur. Peki şöyle bu camiyi hecelersek. Şu iki, şurayı görmeyelim. Şu ikisi ne olabilir?
Ca.
Ca. Diğeri mi.
Mi.
O zaman şu neydi?
Ca. Ca.
Ca. Bunun ca olması için şu baştaki sesin ne olması gerekiyor? Anlamadım.
C.
C olması gerekiyor. O zaman bu sesimizin adı neymiş?
Ca. Ca.
Bu sesin adı neymiş? Duymuyorum.
C.
Tamam, aferin. Taha, şimdi biz buradaki şu harfi öğrendik ama yanındakini öğrenmedik, değil mi? Şimdi burada resme bakalım. Bu çocuk ne yapıyor?
İp.
Çocuk ne yapıyor çocuk?
Zıplıyor.
Ha, ip, ip atlıyor değil mi? Şu ne peki?
İp.
O da ip. Peki o zaman şu öğrendiğimiz harfin adı neydi şu?
İ.
İ. O zaman bu çocuk ip atlıyor. Buradakinin adı neydi?
İp.
İp. O zaman şu da i olduğuna göre bu ses hangisi olabilir? Hangi ses olabilir o?
P.
P olabilir değil mi? O zaman burada ne yazıyor Taha?
İp.
İp. Neymiş?
İp.
Aferin sana, süpersin. Zeynep, şimdi biz e, resimlere bakarak aşağıda yazılı olan e, kelimeleri okumaya çalışıyoruz değil mi?
Evet.
Burada bazı bildiğimiz harfler var, bilmediğimiz harfler var. Şu harfi bilmiyoruz ama bu resmi konuşup bu resimle ilgili konuştuktan sonra onu da öğrenmiş olacağız. Şimdi bu resmin, bu resim ne resmi Zeynep?
Balık.
Balık. O zaman burada sence ne yazıyor olabilir Zeynep?
Balık.
Balık yazıyor olabilir. Peki o zaman burada balık yazıyorsa Şu hecenin adı ne olabilir?
Ba.
Ba. Peki şurası ne yazıyordur orada?
Lık.
Lık yazıyordur. O zaman şunun adı neydi?
Ba.
Ba'ydı. Şu neydi?
Lık.
Şu.
A.
O zaman bu ne olabilir Zeynep?
Ba.
Ba olabilir. O zaman bu sesimizin adı ne?
B.
B.